Şimdi bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye alarm verilecek beş yıl oldu. Devlet bilecek, millet bilecek, savcılık bilecek, hepiniz bileceksiniz. Ve sırf zulüm olsun diye, büyük bir zevkle zulüm olsun diye burayı yağmalatıp bütün şehitlerimizi feryat ettirip Cenab-ı Allah'ın büyük bir öfkesini üstünüze çekeceksiniz. Sırf zulüm olsun diye. Buradaki mücadelemiz Cenab-ı Allah'ın rahmeti. Şu. Sizin yaptığınız ise azameti bu. Ve bütün her yerde hayat bitmeye başlayacak. Ordularla geleceksiniz. Birbirinizi vahşi yaratıklar gibi öldüreceksiniz. Bunları da öldüreceksiniz. Ben biliyorum Cemil Taş, Celil Taş. otuz beş yıldan beri ezberledik. Bu salakları kim kullandı? Savcılık kullandı, emniyet kullandı, şu kullandı, bu kullandı. Sonra ortada mantar gibi görünen bu iki kafası kırık. Saniye Hanım diyor ki ne? Şerif bak onları kullanıyorlar, öldürecekler. Yukarıyı yağmalamışlar, depoyu kır, anahtarı kırmışlar. Lan oğlum üç kuruş kar ediyorsunuz. Geri getirin malzememizi, sizi kullanıyorlar diyoruz. Onlar diyor oh diyor karakol bize destek veriyor, emniyet veriyor, savcılık veriyor. Bir de bizi kötülüyor, gaza geliyorlar. Gaza gelmeseler böyle bir şey yapamazlar. Bütün malzemeyi yağmaladılar, şey yaptılar. Şimdi tık diyecek duracak. Birdenbire yavaş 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 belalar, musibetler bunları çember içine almaya başlayacak. Aldıkları ahtan dolayı millet bunlardan nefret edecek. Hepsi garip garip belalar, musibetlerle yok olup ölmeye başlayacak. Hani oğlum üç kuruş sizi kurtaracak mı? Buradan dünyaya şu an yok edici bir enerji dağılıyor bu. Ben bu malzemeyi niye biriktirdim? Allah rızası için bir şeyler yapacaktık. Bu var edici enerji, Allah'ın rahmeti. Bu yok edici enerji, Allah'ın azameti. Ve azameti Türkiye ve dünyaya yayılıyor ve bir yayın açılacak. Bu olayla ilgili olanların bütünü kıyamete kadar en ağır küfür, hakaretlerle anılacaklar. Ebu Cehil, Ebu Leheb'ler gibi. Adana Valisi, Emniyet Müdürü, Başsavcı ve yardımcılarına gelince siz orduyla burayı korumanız gereken yerde siz orduyla adaleti yok edip bu sistemle burayı mı yağmalattınız? Resmi evrak üzerinde. Çünkü şu ana kadar hepiniz din düşmanı, vatan hainisiniz. Zerre miktar müdahale olmadı. Nasıl olmadı diyeceksin. Vallahi Adana Valiliğinde dört tane medya dosyası, terörle mücadele savcılığı, suçüstü savcılığı olaylarla ilgili dünyanın niçin maddi manevi çökeceği durdurulması takdirde Türkiye tarihten silineceğine dair yirmi dosya, suçüstü savcılığı, terörle mücadele savcılığına. Ankara bakanlıklarda bütün MİT müsteşarlığına varıncaya kadar bu olaylarla ilgili dosyalar var, müdahale edilmedi. Yarın sıra size geldiğini farkına varınca müdahale edeceksiniz. Hiçbir işe yaramayacak.